Video machen. Arkadaşlar bugün bir arkadaşın bahçesine gelmiştim ben. Oradan bir tane beyefendi, isim neydi? Wie heißen Sie?
Jürgen.
Jürgen. Ich habe gesagt, sieht ganz toll aus, Tomaten. Der hat mir gesagt, komm, wenn wollen Sie, Sie können auch mitnehmen. Wie jetzt mir Tomaten geflogen. Bana domates veriyor arkadaşlar Jürgen Bey. Bahçesinden geçerken video yapayım dedim. Çok güzel görünüyor. O kadar güzel ki. Harika. Şuna bakar mıyız? Ve bana dolduruyor. Gel al dedi her zaman. Harika bir şey. Sieht ganz, ganz toll auch. Ich danke, Herr Jürgen. Dankeschön, Herr Jürgen.
Ja.
Şimdi bakar mıyız? Bunları aldım. Bana çürüklerini at dedi, dedim yok atmam ben. Konserveye kullanırım, hiç önemli değil. Bahçem olsa bu kadar domatesi mümkün değil elde edemezdim. Arkadaşlar şunları şöyle göstereyim. Şu güzelliklere. Harika şey. 3 ayrı cins. Çok sağ olsun. Şurada birazcık kendisine yemesi için bıraktım. Yeşillerden de gelip alıp turşumu yapayım bunlarla. <laughs> Evet, melemenlerimi ben bahçe domatesiyle hazırladım. Şöyle bir taraftan burada kaynıyor. Kavanozluyorum. Bir taraftan burada ağızlarını sıcak suya çevirdim. Kaynatıyorum ve kaynayanları diğer tarafa alıyorum. Çok sağ olsun Jürgen. Allah razı olsun adamcağızdan. Bu yıl beni çok güzel kurtardı. Daha orada alınacak bundan çok domates var. <laughs> Onları da dedim zaten kimseye verme. Ben alıp yine şey yapacağım. Turşumu falan vuracağım. Şunlar yeni kapaklarım. Şöyle bir güzel. Bir de gücüm yetse kapatmaya zor fakat çok iyi kapatmam lazım. Atmasınlar. Evet, bu yılda melemenlerimi sağ olsun Jürgen'in verdiği domateslerle kışlık konservelerimi hazırladım arkadaşlar. Ich danke nochmal Herr Jürgen. Der hat mir Tomaten gegeben. Ich habe alles Tomaten gemacht für Winter.
Xweş weke we hal û malê min e we wey carek ve nake derî gul perîn ha gul perîn wey tacan servî serî ramûsanek nademe.